Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Kıbrıs tatlısı tarifi vermek istiyorum. Dilerseniz tarifimizin yapımına geçelim. Şimdiden herkese iyi seyirler. Öncelikle tatlımızın şerbetini hazırlayalım. Tencerenin içerisine 2 su bardağı toz şeker, bardak ölçümü 200 milimdir. 2 su bardağı su ekleyelim ve tenceremizi ocağa alalım. Şeker eriyene kadar sürekli bir kaşık yardımı ile karıştıralım. Şeker eriyip kaynamaya başlayınca içerisine bir paket vanilya ekleyelim ve bu şekilde 3 dakika boyunca kaynatalım. 3 dakikanın sonunda tenceremizi ocaktan alıp soğumaya bırakalım. Şerbetimiz soğurken biz kek hamurumuzu hazırlayalım. Derin bir kasenin içerisine 3 adet yumurta ve yarım su bardağı toz şeker ekleyelim. Toz şeker ve yumurtayı bu şekilde 2 dakika boyunca çırpalım. 2 dakika çırptıktan sonra yarım su bardağı sıvı yağ ekleyelim. Sıvı yağımızı ekledikten sonra üzerine 1 su bardağı Hindistan cevizi, 1 su bardağı galeta unu, 1 su bardağı ceviz ekleyelim. Bardak ölçüm 200 milimdir. Son olarak da bir paket kabartma tozu ekleyelim. Bu şekilde karışımımızı karıştıralım. Katı kıvamlı bir kek hamuru olacak. Daha lezzetli olması için ve tepsimize rahatça yayabilmek için yarım çay bardağı süt ekleyelim. Sütü ekledikten sonra 1 dakika boyunca karıştıralım ve kek hamurumuzu tepsinin içerisine yayalım. Ben dikdörtgen borcam kullandım. Borcamımı daha önce sıvı yağ ile yağlamıştım. Şimdi ise kek hamurumuzu içerisine eşit bir şekilde yayalım. Borcamın içerisine yaydıktan sonra kaşığın tersiyle tamamen pürüzsüz bir hal alana kadar düzeltelim. Kıbrıs tatlımızın alt tabanı hazır. Önceden ısıtılmış alt üst ayar fırında 180 derecede pişirelim 20 dakika boyunca. 20 dakikanın sonunda kekimizi fırından çıkaralım. Kekimiz sıcak olacak, şerbetimiz soğuk olacak. Şerbetin hepsini kekin üzerine gezdirelim. Tatlımız şerbetini çekerken biz kremasını hazırlayalım. Dilerseniz normal muhallebi de hazırlayabilirsiniz. Veya benim gibi bir paket kremoli, bir paket de sade krem şantiyi üzerindeki ölçüye uygun bir şekilde çırparak yapabilirsiniz. Bence bu şekilde daha lezzetli oluyor.
Ama siz dilerseniz muhallebi yapıp içerisine bir paket krem şanti ekleyip aynı işlemi yapabilirsiniz. Kremamız hazır. Şerbetini çeken tatlımızın üzerine güzelce yayalım. Her tarafına eşit bir şekilde gelmesini sağlayalım. Spatulanın tersiyle güzelce düzleyelim. Kesinlikle çok pratik ve çok lezzetli bir tatlı oluyor. Denemenizi tavsiye edeceğim bir lezzet. Kremamızı yaydıktan sonra üzerini Hindistan cevizi ile süsleyelim. Bol bir şekilde Hindistan cevizi serpiştirelim. Ben bir çay bardağı kullandım. Ben kare şeklinde dilimledim. Siz dilerseniz farklı bir şekilde de dilimleyebilirsiniz. Beyaz görüntünün üzerine toz Antep fıstığının yakıştığını düşünüyorum. Ben Antep fıstığı ile süsledim. Siz dilerseniz bu şekilde de ikram edebilirsiniz. Pastamız süslendiğine göre artık servise hazırdır. Şimdi sizlere dokusunu göstermek istiyorum. Oldukça bereketli ve lezzetli bir tatlı oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer tarifimi denediyseniz yorum kısmına düşüncelerinizi bırakırsanız çok sevinirim. Sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Görüntüsüyle ve lezzetiyle muhteşem oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz eğer kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.